Şimdi buradaki sorumuzda da şimdi dokuza dörde on altıya eşit olduğunu söylemiş. Şimdi genelde böyle sorularda ya alt alta toplarız ya da alt alta çarparız. Burada çarpsak güzel olacak. Şimdi çarparsak kök dışındaki A, B, C var ve kök içinde bakın yazıyorum. Şimdi bir A buradan, bir A buradan A kare gelecektir. B buradan, B buradan, B kare. Devam ediyorum. C buradan, C buradan, C kare. Yani aslında o kareler kökün dışına çıkacaktır ve A, B, C vardı zaten. Bir de buradan A, B, C gelecektir. Yani aslında A, B, C'nin karesi geliyor. dokuz yerine üçün karesi, dört yerine ikinin karesi, on altı yerine de dördün karesini yazarsak ve şu kareler hep gider. Bu durumda A çarpı B çarpı C kaç geliyor? altı, yirmi dört geldi. Şimdi B'nin değerini sormuş. Nasıl yapabiliriz sizce burada? Şimdi burada şöyle yapalım gelin. Şimdi B'yi sorduğuna göre o zaman buradan A, C'yi çekecek olursak yirmi dört bölü B olacaktır. İlk aklıma gelen bu. Peki onu da burada kullanırsak B çarpı kök içinde yirmi dört bölü B eşitmiş dörde. Şimdi düzenleyelim bunu. B çarpı kök yirmi dört de nedir? dört kere altı, iki kök altı bölü kök B yapıyor. Şimdi şu kök B ile B'yi sadeleştirirsek burada aslında kök B kalır. Acaba kök dışına çıkartmasa mıydık şu yirmi dördü? Gelin çıkartmayalım isterseniz. O zaman kök içinde B var. Bir de geri aldım yirmi dört. Bu neye eşitmiş? Kaça? dörde. dördü de kök on altı cinsinden yazarsam bakın kökler gidecektir. Bu durumda B eşittir on altı bölü yirmi dört. dört ile sadeleştirirsek dört, aşağıyı dört ile sadeleştirirsek bakın bir dakika yanlış oldu. Evet. dört ile sadeleştirirsek altı yapıyor. Bir kere daha sadeleştirirsek iki bölü üç diyeceğiz. Biraz karışık oldu ama umarım anlamışızdır.